Merhaba arkadaşlar. Ben Kerimcan. Edirne'de yaşıyorum. Lise öğrencisiyim. Her neyse. Gördüğünüz gibi elimde bir iPad var. Doğrusu ne kadar iPad'e benziyorsa artık. Bugün yani 14 Aralık tarihinde bu iPad bir sebepten dolayı kırıldı. Yani siftah oldu. Ben de tabii bir web tekno takipçisiyim. Bir teknoloji atalanan takipçisiyim. Sonra benim aklıma bir fikir geldi. Böyle bir video çekmek istedim. İlk başta sakın ama sakın tableti birbirinize atmayın. Atarsanız kötü sonuçlar alabilirsiniz. Ben bunu elimi kestim. Şöyle göstereyim. Parmağımı kestim doğrusu. Parmağıma 4 dikiş atıldı. Yani cam girdi içine. Teknoloji atarlanan adamın dediği gibi sakın ama sakın bunu evde denemeyin. <laughs> Denerseniz böyle olur. Her neyse, bir incelememize geçelim isterseniz. İşte ben tabi bunu parçaladım ilk başta. Bir camımız var. Üzerindeki kan lekesi. Sonra bunu kenara alalım. Bunun boyutu kaçtı? 9.7 olması lazım. Ya da 10.7 mi? 9.7 olması lazım ya. Ya internetim var ama artık bunun sayesinde internete giremeyeceğim. Bu benim için çok büyük bir kayıp oldu. Bilgisayarım yok. Ya var da yok işte. Her neyse. Bu da iç ekran. İç ekran mı deniliyor? Bilmiyorum. İç ekran. <laughs> Şöyle arkasını çevirelim. Şöyle görünüyorsa artık. Ben bunu tabi bıçakla kırdım. Bu arada teknoloji atarlanan adamın taşı varsa benim de bıçağım var. Bir kahvaltılık bıçak. Artık bu benim eserim. <laughs> Bunu saklayacağım. Sonra gelelim bunun içine. Gelelim. Burada neler varmış bakalım. Ya bunları da parçaladım tabi. Şu gördüğünüz küçük. Bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Herhalde bir işe yarıyordur. Bunu kırdım ben tabi. Bu şeyden geldi. Şuradan geçti. Şarj yerinden geldi. Şuradan söktüm ben bunu. Ya da yanlış mı yaptım? Bu bu tarafta mıydı? Bilmiyorum. Şu işlemcisi. A5 işlemci var.
Sonracığıma bilmem ne bilmem ne. Şu pardon, şunun herhalde hafızası olduğunu düşünüyorum. Çünkü hiçbir şey benzetemedim. Şu işlemci. Şu RAM galiba. Ne kadar RAM olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Snapdragon mu? Ha, aynen. Yok, bir dakika. Bilmiyorum. Sonra 3 tane bataryadan oluşmakta. Kaç miliampermiş? 6500 miliamper. Göstereyim. Tam netlerse. Netlemek istemiyor herhalde. 6500 miliamper pili var. 3 şeyden oluşuyor. 3 pilden oluşuyor. Şunlar şuradan gelen şeyler. Şurada sensör var. Yani göz algılayıcısı herhalde diye tahmin ediyorum şurada. Şurada bir ön kameramız var. Ön kameramıza bakalım. Onu da tabii söktüm ben. Böyle bir ön kamera. Siktiri boktan bir şey. Tabiri caizse özür dilerim. Burada ne olduğunu bilmiyorum. Arka kameraya bağlanıyor ve güç tuşu var. Şuradan görebiliyor musunuz? Oraya bağlanıyor. Arkasına gelelim. Şöyle bir temizleyelim şu etrafı. Ya gördüğünüz gibi iPad. Şu kapatalım da lazım olur. 16 GB iPad 2. Siftah edilmiş. Şu arka kamerası var. Arka kamerasını çıkartamadım. Bu kadar. Buradan hiç kimseye selam söylemiyorum. Videoyu Webtekno'ya yollayacağım. <laughs> Yayınlarlar inşallah diyorum ama yayınlamazlar. Ama sakın ama sakın bunu evde denemeyin. Çok teşekkür ederim herkese. Bunu izleyebilirsiniz eğer izleyebilirseniz. Benim böyle saatim falan yok. Ve elimden tanırsınız. İşte bıçağım size selam söylüyor. Adını bıçak koydum. Herkese iyi günler diyeyim. <laughs> Bol teknoloji günler.